Merhaba değerli arıcı arkadaşlarım. Hepiniz Arılara Fısıldayan Adam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz oğul nasıl yakalanır? Şimdi şuradaki şu karşıdaki ağaca bir oğul konmuş. Bunu kovanımıza alacağız. Bunu hep birlikte size göstereceğim. Kamerayı çevirelim ve hep beraber geçelim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, oğul göründüğü üzere bu şekilde burada duruyor. Maskemizi giydik. Körük arıların başında kaldığı için şöyle bir şerbetlik yaptım. İçine çalıları doldurdum. Gayet de güzel bir şerbetlik oldu. Kabarmamış ham petek koyuyorum ben oğula. Şerbet olduğu için şerbet alıyor ve kısa sürede belli yerlerini şöyle kabartıyor ve arı burada kalıyor. Zaten bu oğul yakalama oğulu olduğu için bunun anasının çiftleşip çiftleşmediğini kovana aldıktan sonra bileceğiz. Şimdi bu oğulu buradan kovana alacağım. Alırken inşallah sizlere göstermeye çalışacağım. Belki de gösteremem çünkü kamerayı koyacak yer bulamayabilirim. Ee, bunu gece, yani gündüz burada duracak arı, gece e, hava karardıktan sonra arıp arılığıma tekrar geri götüreceğim. Arı bakın hala da geliyor. E, işçi arılar buradaki arılara yem taşıyor, şerbet taşıyor. Şimdi geçelim de oğlumuzu alalım. Arkadaşlar kaydı durdurup tekrardan başlatacağım. Videoyu birleştireceğim. Kameraya düzgün bir yer bulmam lazım. Şimdi oğulu alacağım arkadaşlar da kamerada belki göremeyeceksiniz. İkisini bir çekemiyorum maalesef. Şöyle göstereyim oğulu. Kovanı havaya kaldırıp da alacağım. Tenekeyle uğraşmak istemiyorum. Daha kolay olacağını tahmin ediyorum. Bu biraz çok olmuş buraya geleli. Kaçırmadan almak istiyorum ama kamerada bir türlü durmuyor. Evet. Şu şekilde oğul görünüyor şu anda. İnşallah orada ben de görünürüm. Arkadaşlar kovan kapağını alacağım ben bunu. Bu şekilde tutuyorum.
Evet. Oğulu aldık. Göründüğü üzere. Oğul burada kalmadı. İlla ki geriye kokuya toplanan ana, ana olacak. Arı olacak. Ananın girdiğinden emin olduktan sonra, kraliçe arının girdiğinden emin olduktan sonra bunlar buradan kendiliğinden buraya çekiliyor zaten. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oğulu bu şekilde alıyorsunuz. İnşallah videoda görülmüştür. Beğen, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arılara fısıldayan adamdan bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.